Şöyle söyleyeyim, ben İmam Hatipler için çok mücadele verdim katsayıyla alakalı. Şimdi Cübbeli Ahmet Hoca'nın söylemlerini dinledim. Ee, yani şöyle söyleyeyim, yani adam haksız değil.
Niye göndermeyin diyor? Niye göndermeyin diyor?
Ee, şimdi eğer kendi cemaatine bunu sesleniyorsa ya da dindar insanlara, çünkü orada şimdi kadrolara baktığında bu kadar İmam Hatip Lisesi olduğunda e, bana göre de İmam Hatip Lisesi'ndeki öğretmenlerin e, o hayata sahip olan öğretmenlerden oluşması lazım.
Şimdi o görgüyü alan da o zaman normal üniversiteye gitmemesi lazım.
Ama işte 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 şimdi burada bir sıkışma oldu. Mesela İmam Hatip Lisesi'nde öğretmen olup e, farklı e, görüşte olan, hatta deist olan, hatta ateist olan öğretmenlerimiz de var. E ne oluyor? İmam Hatip Lisesi'nde dindar bir ailenin çocuğu o hocayla muhatap olduğu zaman e, kendi ailesinden ve köklerinden uzaklaşıp e, farklılaşabiliyor ki bu vakalar hiç yok değil. Yani abartılacak boyutta değil ama şimdi ben yorumlara baktım. İmam Hatip liselerinde hiç problem yokmuş gibi konuşuluyor. Böyle bir şey yok. Cübbeli Ahmet Hoca'nın e, tüm söylediklerine katılmasam da e, hani çocuklarınızı yollamayın kısmına katılmıyorum. Ama İmam Hatip liselerindeki sıkıntı kısmına katılıyorum, var. Benim de mesela tanıdığım var. İmam Hatip Lisesi'nde müdür hanımefendi ne o görüşte, e, efendim Instagram'da mini etekle fotoğraf paylaşıyor falan.
Şimdi ne oldu biliyor musun? Bir mahallede, şimdi benim Ankara'da, Ankara'da mezun olduğum ilkokul, Alparslan İlkokulu Bahçelievler'de bir baktım İmam Hatip olmuş.
Olmuyor. Olmuyor.
Oradaki İmam Hatip. E bir de okula, e, okullara gönderme yönetmeliğine göre yakındaki okula gitmez zorundasın.
Ya, gerekiyor.
Birçok insan, e, Türkiye gerçeği bu. İki kere iki dört. İstemeye istemeye mecbur başka okul yok diye İmam Hatip'e gitti.
Şimdi
Şimdi bu gönül rızası olmadan gitmek bir öğrenci için değişik bir duygu.
ben aslında konuya şuradan bakıyorum Erol, sevgili izleyiciler. Bu arada e, işin doğrusu yazarak bu konuda da yorumlarınızı bekliyoruz. Çünkü önemli bir konu. E, ben şöyle bakıyorum. Bu okullar niye bu kadar çoğaldığının dışında, tamam çoğaldı ama o zaman e, bu okulun e, açılış ve oluş sebeplerine uygun kadroyla olması lazım. Mesela bazı ailelerde çocuklarını özellikle kendi inançlarına uygun özel okullara yolluyorlar, yabancı okullara yolluyorlar. Müslüman olabiliyor ama hayır diyor, ben çocuğum seküler yetişsin. Şimdi burada e, açılan okullarda kadrolardaki o eğitimi veren öğretmenlerin o okulun e, içeriğine ne kadar uygun olduğu. Biraz önce dedim ya, benim tanıdığım İmam Hatip Lisesi bayan, bak şimdi bayanım diyecekler ki sen bayanlara saldırıyorsun ama İmam Hatip Lisesi'nin müdürü bayan, e, işte İmam Hatip Lisesi ise yani içinde de bu tecvid okunuyor, Kur'an-ı Kerim okunuyor, e, bu dersler var.
Bu okulun müdürü, burada ötekileştirme demeyin, Instagram'da gayet güzel fotoğraflar paylaşıyor. Full makyaj, kendi yaşam tarzı kendini ilgilendirir ama işte o, o ruhla bu olmuyor işte, uymuyor.
Ama boza bak, söylediğinle çeliştin.
Uymuyor.
Söylediğinle çeliştin. Sen oradaki öğretmen kadrosunun o mütedeyyinliğe uygun olmasını bekliyorsun.
Olması evet bekliyorum.
O zaman o mütedeyyinliğe uygun o öğrenci de filmin devamında üniversite olarak o mütedeyyinliğin devamını okumalı.
Evet. Yo, şöyle hayır bak İmam bak İmam Hatip liselerini sadece en başından beri bu yıllardır imam çıkartır, hatip çıkartır, müezzin çıkartır.
Yani e, o, olmuyor.
Hayır. İnsan dindardır, dinini yaşıyordur. Oraya gider, dindar.
Ama gitti mütedeyyin öğrenci, öğretmenlerin yanından çıktı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Normal yerde nasıl adapte olacak?
Ama bak bitireyim, bitireyim. Hayır olur artık o eskisi gibi değil. Artık şimdi her...
Ama sen oradaki öğretmenlere, ama oradaki öğretmenin mini etekli olmasına karşısın.
Ama bitireyim. Bak Erol'cum, Erol ya...
Da üniversitede mini etekli olmasına niye karşı olmayacaksın?
Ya bir saniye, hayır bir dakika, bir dakika. Şimdi bak benim de bir hayat tarzım var. Ben de bazı çevrelere giriyorum. O çevrelerde beni dışlamıyorlar. Ben rahatsız da olmuyorum. Kendi inançlarımı, kendi hayatımı yaşıyorum. Ama e, bugün İmam Hatip liselerinde dindar e, ve dinini yaşayan doktorlar, mühendisler bunlar da çıkmalı. Nasıl mesela bir Boğaz, Boğaziçi.
Ha o zaman o zaman şuraya gelir bakın bir şey söyleyeceğim. İmam Hatip'te ne var? Matematik dersi de var, coğrafya dersi de var, Kur'an ve tefsir, tefsir dersi de var.
Evet. Evet.
E İmam Hatip bir cami mi ki? Ondan sonra bütün hocalar, matematik öğretmeni de müteyeddin, mütedeyyin giyinecek.
Bak hayır işte ismine hayır hayır işte sevgili izleyiciler ama bir dakika dinle sen, çünkü senin hayatında imam ve hatip kelimelerini duyduğunda aklına cami geliyor.
Orası bir cami değil.
Benim ise öyle gelmiyor çünkü hocam hayır ama ben bak o ruha en azından uygun diyorum.
Ama sen mütedeyyin giyinmesini bekliyorsun.
Tamamen yüzde yüz işte sakallı, şalvarlı, başörtülü falan demiyorum ama o ruha uygun olması lazım diyorum. Şunu da söyleyeyim, isme takılıyorsunuz. İmam Hatip demek oradan sadece İmam Hatip çıksın demek değildi. Evet daha önceleri böyleydi. Sonradan katsayı sorunu çözülünce oraya gider tecvidde. Şimdi ben de Kur'an okumayı biliyorum ki ben Kumrulu Mescit Kur'an kursunda bak ben değiştim mi? Mahmud Efendi cemaatinin camiasının e, Kumrulu Mescidinde ben tecvidi öğrendim. Benim şeklim değişmedi ama ben o tecvidi biliyorum.
Ya sen, sen ben, bizler sıra dışı örnekleriz. Yani biz toplumu ve müteyeddin kısmını genelleyemeyiz yani.
Hayır ama işte biz sadece bu konuda değil, biz ailelere yıllarca uyarıyoruz. Evinizde çocuğunuza doğru düzgün eğitim verin. Yoksa siz o hani dini eğitim özellikle Yoksa siz o boşluğu bırakırsanız işte ondan sonra dışarı çıktıklarında o aç kısımlarını böyle kötü niyetli cemaat adı altında birileri çocuğunuzu hop diye kapıyor.
Evet.
Şimdi mesela e, Cübbeli Ahmet Hoca'yı e, çok da alkışlayanlara bakıyorum. E, bakıyorsun birdenbire adamı e, yerle bir etmeye başladılar. Halbuki e, şu anda Cübbeli Hoca'nın söylediği şey, evet gerçekten İmam Hatip liselerimiz e, iyi ki var. Kanımın son damlasına kadar Ahmet Hocam bilir savundum ama ruhuna uygun olmayan şeyleri temizlememiz lazım. Doğru değil mi hocam? Denge kurmamız lazım orada. Biz İmam Hatipler için o kadar mücadele ettik. T G R T Haber ekranlarında da bunları konuştuk. Her yerde o zaman bizi alkışlayanlar en ufak bir sorgulamada diyor ki alkışladığımız zaman iyi de şimdi yanlışı görememek gibi bir sıkıntı var. Ve o yanlışın üstünü kapattığınız zaman ondan sonra işte karşımıza kocaman dağ gibi problemler çıkıyor yıllar sonra. Nasıl çözeceğiz bu?